Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel bu akşam muhteşem bir müzik festivaline katıldı. Soundstorm Müzik Festivali'nden muhteşem görüntüleri gelmiş oldu. Hande Erçel'in imza atarken fanlarıyla birlikte oldukça muhteşem görüntüleri geldi ve ekranlarda oldukça güzel, muhteşem görüntüler yer almakta. Hande Erçel bu geceden muhteşem paylaşımlarıyla gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Soundstorm Müzik Festivali'ne katılan Hande Erçel'in müthiş karelerini izliyorsunuz. Sizler için Hande Erçel'den gelen şahane kareler, muhteşem video görüntüler her zamanki gibi gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Sizler için çok güzel ve çok özel paylaşımlarımız gelecek ve severek izleyeceksiniz. Hande Erçel Müzik Festivali'nden muhteşem paylaşımları, muhteşem danslarıyla